Herkese selam arkadaşlar. Bugün size yeni çıkan Warzone oyununu anlatacağım. Bu videoyu bir hafta önce falan yapmayı düşünüyordum ama bazı elimde olmayan sebepler yüzünden ertelemek zorunda kaldım. Oyuna girdiğiniz zaman böyle işte burada Modern Warfare'ı al diyor. Aldığın zaman bazı şeyler veriyor. İşte bu karakterlerin hepsini açıyorsun. Yani çok önemli değil aslında. Burada da store var. Ortadan giriyorsunuz. İlk oyuna girdiğimizde 3 tane mod karşımıza çıkıyor. Plunder para topladığım bir mod. Daha oynamadım. Oynadığım zaman bunun da videosunu çekerim büyük ihtimal. Pek bir fikrim yok ama videolarını izledim. Para topluyorsun. Belli bir miktar paraya ulaştığın zaman oyunu kazanıyorsun. Battle Royale bildiğiniz klasik 3 kişiyle oynanıyor. İşte gaz bir çember var. O çemberin içine giriyorsun. Bilmeyenler için anlatıyorum. Artık bilmeyen kalmamıştır gerçi. Arkanızdan gaz geliyor. İşte alan küçüldükçe küçülüyor. En son birinci olduğunuzda oyunu kazanıyorsunuz. En son siz kalırsanız. Battle Royale'ın solo modu var. Burada Weapons var. Bu oyunda farklı olarak loadout yapıyorsunuz. İşte kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Hemen şöyle kısa kısa anlatayım. Mesela M4A1 için yaptığım böyle özellikler ekleyebiliyorsunuz. Silahınıza değiştirebiliyorsunuz. İşte kafanıza göre. Buradan mesela 9 milimetreyi denemek için almıştım ama çok gereksiz. Hemen değiştirdim. İşte Tarkov'a çok benziyor bu kısmı. İşte silahın da perkleri var. Özellikler. Süre özelliği var. Hangisini beğeniyorsanız alabilirsiniz. Tabi belli bir sayıda. Burada şu anda dolmuş olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça takabiliyorum. 6. özelliği almaya çalıştığımda biriyle değiştirmemi istiyor. Buradan istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Bu ne işe yarayacak? Birazdan anlatacağım. Mesela burada perkler var. Bunları daha sonra ayrı bir videoda anlatmaya çalışacağım. 3 tane perk seçebiliyorsunuz. Overkill çok önemli. 2 farklı silah alabiliyorsunuz. Yani birinci silah, primary dedikleri büyük silahlardan 2 tane alabiliyorsunuz. İşte birini sniper aldım, birisini M4A1 aldım. Burada işimize yarayan başka bir şey yok. Bunlar Modern Warfare için. İşte 4 kill aldığın zaman bunları at falan. Burada çıkıyor ama niye çıkıyorsa. Yani bunlar da burada işimize yarayan hiçbir şey kalmıyor. Öyle söyleyeyim. Operatörler. Buradan işte istediğiniz operatörü seçebiliyorsunuz tabii açabilirseniz. Battle Pass var. PUBG'deki gibi. Battle Pass'i alıyorsunuz. Görev yaptıkça işte leveliniz artıyor. Bazı karakterler açılıyor. O karakterlerin de kendi skinleri var. Şurada gördüğünüz gibi. Bunları da görev yaparak açıyorsunuz. Mesela işte 15 tane Ghost perki ile adam öldür diyor. Ben 7 tane öldürmüşüm. Öldürdüğüm zaman büyük ihtimal bu açılacak mı? Açılmayacak.
4 tane daha görevi var. Pardon, 4 tane daha, 2 tane daha görevi var. Bayağı sıkıntılı. Burada görevlerinizin göründüğü bir yer var. Barracks. Buradan görevlerinizi görüyorsunuz. Daily'ler var. İşte haftalık var. Bu haftalıklarda bir bozukluk var. Düzeltildi mi bilmiyorum. İşte Warzone Missions var. Bunlar da zor. İstediğinizi seçiyorsunuz. Hepsini bir anda yapamıyorsunuz. Seçmeniz lazım. Mesela işte bunu seçiyorsunuz. Active Mission diyorsunuz. Görevi yapmaya başlıyorsunuz. En başa geçiyor zaten aktif olan. Şurada da sarı bir şey çıkıyor. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeden hemen oyuna dalalım. Battle Pass kısmını unutmayalım. Pardon. Burada PUBG'deki gibi ilerliyorsunuz. İşte level atlıyorsunuz. Level atladıkça size özellikler veriyor. Bir sürü karakter falan, silah, işte ne bileyim bir sürü şey var. Skinler var. Hemen vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Oyuna ilk başladığınızda PUBG'deki gibi bekleme alanına geliyorsunuz. Bütün oyuncular buraya düşüyor. Elinize bir tane silah veriyor ve bu oyuncuları vurabiliyorsunuz. Yani beklemekten sıkılmıyorsunuz. Ayrıca oyuncuları vurduğunuz zaman birazcık experience veriyor. Çok kayda değer olmasa da 100 XP falan veriyor. İşte her seferinde öldüğünüzde yeni bir silahla doğuyorsunuz. Böylelikle sıkılmadan bekleme kısmını geçmiş oluyorsunuz. Bu bence bayağı bir güzel olmuş. Oyuna bütün Battle Royale oyunlarında olduğu gibi klasik havadan giden bir araçla, işte otobüs olur, ne bileyim uçak olur. Onunla başlıyorsunuz. Bütün haritanın üzerinden belli bir istikamette uçuyorsunuz. İşte bir animasyon eklemişler başlangıca. Bir tane arkadaş hadi hazırsın atla diyor. Ve haritada atlayabileceğimiz yerler beliriyor. İşte ekstradan mekanların isimleri kolayca rahatlıkla görebileceğimiz şekilde kocaman yazıyor. Haritayı açıp baktığımızda ise istediğimiz yeri işaretleyebiliyoruz. Takım arkadaşlarımız bu işareti çok rahatlıkla görebiliyorlar. Ayrıca harita üzerinde alabileceğimiz görevler net bir şekilde gözüküyor. Araçları PUBG'de mesela ben araç bulmak için bayağı bir havada uçtuğumu hatırlıyorum. Bunda ise aracın nerede olduğunu gösteriyor. Direkt aracın üstüne inebiliyorsunuz. O bakımdan biraz rahatlık olmuş. Yerimizi beğenip uçaktan atladıktan sonra yavaş yavaş yere doğru süzülüyoruz. İstediğimiz zaman paraşütü açabiliyorsunuz. Görüyorsunuz, Space'e bastığınız zaman direkt açılıyor. C'ye bastığımızda ise kapatabiliyoruz ve tekrar açabiliyoruz. Enteresan olan tarafı havada ateş edebilmemiz. Düşmanımızı daha yere inmeden eğer yakın mesafedeyse çok rahatlıkla indirebiliyorsunuz. Yani burada düşmana hemen iki tane mermi salladım. Tertemiz. Ama bir şeye dikkat edin. Eğer paraşütü açmadan direkt inerseniz kendisi otomatik açıyor. Eğer müdahale ederseniz paraşütü sizin açmanız gerek.
Size biraz oyundaki görevlerden bahsedeyim. 3 farklı görev var. Birincisi Scavenger dediğimiz bu büyüteç resmi olan görev. Bu toplama görevi. 3 farklı yerde kutu çıkıyor. Onları gidip alıyorsunuz. Ayrıca haritada kutuların nerede olduğunu gösteriyor. Koşa koşa gidiyorsunuz. Birincisini açtım. Burada gördüğünüz gibi. Loot'lara baktım. Bir adam çıkmış bak. Şov olsun diye onu da gösterdim. Hemen ikinci kutuyu açıyorum burada. Armorlarımı aldım. Üçüncü kutuya gidiyorum. Son kutu. Böylelikle görevi tamamlıyorum ve hatırı sayılır miktarda para alıyorum. Bir tane de güzel bir silah çıkıyor. AK-47. Tertemiz lootumu aldım. İkinci görevimiz ise Bounty. Crosshair işareti var üstünde gördüğünüz gibi. Size bir av belirliyor. Avın nerede olduğunu haritada gösteriyor. Tabi av olan arkadaşa da birazdan göreceksiniz. Uyarı gidiyor ve avınızın peşine düşüyorsunuz. Hemen gördüğünüz yerine. Burada da başkası alıyor ve ben av oluyorum. Eğer beni avlayabilirse parayı alıyor. Eğer kaçabilirsem ben parayı alıyorum. 3 dakika zaman vermiş. Hemen Hunted yazan kısmın altında gördüğünüz 3 tane çubuk var. Threat yazan. O size yaklaştıkça 2 çubuk oluyor. Dibinize girdiğinde 3 çubuk oluyor. Böylece nerede olduğunu göremeseniz de size yaklaştığını anlayabiliyorsunuz. Üçüncü görevimiz Secure görevi. Bayrak resmi var görüyorsunuz. Haritada beliriyor bayrak resmi. Oraya gidiyorsunuz. Belli bir süreniz var. Bütün görevler için geçerli. Belirttiği yere gidip şu gördüğünüz çubuk dolana kadar bekliyorsunuz ve görevi tamamlıyorsunuz. Tabi bu arada yukarıya bir havai fişek gibi bir şey atıyor. Orada olduğunuzu diğer düşmanlarınıza belli ediyor. Ayrıca bir görev aldıysanız başka bir görev alamıyorsunuz. Ya o görevi tamamlayacaksınız ya da süresi bitip başarısız olana kadar bekleyeceksiniz. Peki bu kazandığınız paralarla ne yapacaksınız? Tabii ki gidip markette harcayacaksınız. Haritada market sepeti şeklinde gözüken yerlere gidiyorsunuz ve oradan çeşitli şeyler alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi alabileceğiniz bir sürü şeyler var. Şimdi neler alabiliyoruz onlara bir bakalım. Marketteki en ucuz şey armor. 1500 dolara armorunuzu alıyorsunuz. 5 tane armor veriyor size. Zaten en fazla gördüğünüz gibi mavi barlar 3 tanesini basabiliyorsunuz. Marketteki ikinci seçenek ise Shield Turret. 2000 dolara alıyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz bir yere, müsait bir yere. Şimdi göreceğiniz gibi 3'e basarak bir yere kuruyorsunuz. Çok fazla mermisi var. 2-3 tane mermi varmış. Ben de şimdi <laughs> gördüm. Yani oyunda çok kullandığım bir şey değil. Çok bir olayını görmedim. Çok uzun olmayan bir zamanı var. Zamanı bittikten sonra kaybolup gidiyor.
Diğer bir seçenek Cluster Missile. Cluster Missile yerine göre çok işe yarıyor. Düşmanınızla çatıdan çatıya savaşıyorsunuz diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi çatıyı işaretliyorsunuz. Hemen oraya bombalar yağmaya başlıyor. Pat demet şeklinde açılan bombalar etrafa yayılıyorlar. Çok etkililer. Düşmanınızın kaçma olasılığı gerçekten çok düşük. Diğer bir seçeneğimiz gaz maskesi. Gaz maskesi gazın içinde 12 saniye dayanabiliyor. 12 saniye boyunca canınız gitmiyor. Sonrasında parçalanıyor. Precision Air Strike ise Cluster Strike'a göre biraz daha efektif bir seçenek. Ona göre tabii 500 dolar fark var aralarında. Duruma göre kullanım alanları da farklı. Aslında çok da fark yok gibi ama işaretlediğiniz yere uçaklar geliyor, böyle taramaya başlıyorlar. Çok güzel bir görüntü. Burada da nasıl kullanabileceğimizi bir örnekle göstermeye çalışayım hemen. Yukarıda helikopter var, bir tane de arkadaş var. Orada olduğunu çok net biliyorum. Hemen işaretliyorum orayı. Helikopteri kaldırırken uçaklar yardıma koşuyorlar. Geldik marketteki en önemli seçeneklerden bir tanesi UAV. UAV bastığınızda bir dalga yayılıyor etrafınızda. Çok fazla uzun değil. Etrafınızda düşmanları görüyorsunuz. Hemen şurada kırmızı noktayı görüyorsunuz. O nokta düşman. Nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bir kullanım örneği gösterdim. Beni takip ediyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Hemen UAV'yi alıyorum. Dibimde olduğunu görüyorum ve düşmanımı öldürüyorum. Ayrıca UAV hakkında bilmeniz gereken önemli şeylerden biri, eğer takım arkadaşlarıyla oynuyorsanız, üçünüz aynı anda UAV bastığınızda bütün haritada kim var kim yoksa herkesin yerini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Self Revive ise düşmanınız sizi vurup düşürdüğünde örnekte gördüğünüz gibi kenara çekilip arkadaşınıza ihtiyaç olmadan kendinizi canlandırabiliyorsunuz. Munition Box ise takımınıza mermi desteği sağlıyor. Alıyorsunuz, X'e basarak yere bir kutu atıyorsunuz. Herkes mermisini alıyor. Sıra geldi bana göre marketteki en önemli şey olan loadout'a. Size menüde gösterdiğim weapons kısmındaki hazırladığımız silahlar, teker teker baktığımız silahlar burada kutuda, şurada gördüğünüz gibi hepsi mevcut. Buradan istediğinizi alıyorsunuz, oyuna böyle de devam ediyorsunuz ve size inanılmaz büyük bir avantaj sağlıyor. Silahınız bayağı donanımlı oluyor, bayağı güçlü oluyor.
Marketi anlattıktan sonra gelelim öldüğünüz kısma. Oyunda öldünüz. Oyun hemen bitmiyor. Oyun yapımcıları size ikinci bir şans verecek sistem yapmışlar. Burası bir hapishane. Sıranızın gelmesini bekliyorsunuz şu anda. Bu arkadaşlar savaştıktan sonra sıra bana gelecek. Aşağıda teke tek savaşıyorsunuz. Ölen başka birisiyle. Buradakilerin hepsi ölmüş bir kere. Oyun bunu size bir kere yapıyor. Bir kere şans tanıyor yani. Gördüğünüz gibi yerini gösteriyor. Hemen başlıyor. Çok gerilim. Çok gergin oluyorsun. Çünkü ölürsen oyun bitiyor. Aslında bitmiyor. Bitiyor demeyeyim. Arkadaşlarınız sizi 4500 dolara canlandırabiliyorlar. Onu da biraz sonra göreceksiniz. Hemen oyundan galip çıktım ve tekrar başka bir yere uçarak gidiyorum ve her şeyim gitmiş vaziyette tabii. Evet, başka bir gulag macerası. Burada da hemen rushlıyorum arkadaşa doğru. Geldiğini duyuyorum ve duvara dümdüz yapıştırıyorum. Net. Peki Gulag'den canlı çıkamadınız, öldünüz. Ne olacak? Arkadaşlarımın ikisi de öyle. Burada bir bug oluyor saçma sapan. Arkadaşımı canlandıramıyorum. Markete giriyorsunuz. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlarınızın ismi var. Tıklıyorsunuz, canlandırıyorsunuz. Gelelim oyundaki araçlara. Oyunda gördüğüm kadarıyla 4 çeşit araç var. Bunlardan birisi ATV. ATV bayağı bir avantajsız. Gördüğünüz gibi çok hızlı gitmiyor ve üstü açık. Diğer aracımız ise Tactical Rover. ATV'den biraz daha iyi. Çünkü üstü azıcık kapalı. Mermileri hiç yoktan birazcık engelleyebilir. Diğer aracımız SUV. Bildiğimiz Jeep. Jeep bayağı iyi. Kapalı tamamen. 10 numarada hızı var. Diğer bir aracımız ise cargo truck, bildiğimiz kamyon. Kamyon bayağı güçlü. Adam ezmek için kullanışlı bayağı. Adamların üstüne sürüyorsunuz paldır küldür. Arkadaşlarınızı kasaya yatırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi etrafı kapalı. Sadece arkası açık. Arkasına yatıp denk gelenleri tarayabiliyorlar arkadan. Bayağı hoş olmuş. Son olarak bir de oyuna hava aracı eklemişler. Helikopter. Helikopteri kullanması basit. Space'e yükseliyorsunuz. CTRL ile alçalıyorsunuz. WASD zaten yön veriyor. Kullanışı çok kolay.
Oyundaki araçlar hakkında başka bir şey söylemem gerekirse araçların dinamikleri çok saçma olmuş bence. Çünkü manevra kabiliyetleri çok yüksek. Bir anda dönebiliyor araç ve düşmanınızın üstüne sürüyorsunuz. Düşmanın kesinlikle kaçma şansı yok. Bence bunu düzeltmeleri lazım. İleride ne yaparlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Yani anlatılacak tabii ki daha çok şey var. Fakat çok sıkıcı olur diye anlatmadım o kadar fazla detaylı. Anlattıklarım işinize yarar umarım. Videoyu beğendiyseniz artık abone olursunuz. Olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.